الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى إن الله خبير بما يصنعون صدق الله العظيم Emri ilahi nedir? Cenab-ı Hak ne buyurur? Buyur ki ey peygamberim, Müslüman kullarını emrit buyur, gözlerini kapatsınlar, her istedikleri yere bakmasınlar buyurur. Namuslarını da muhafaza etsinler buyurur. Böyle olursa bunlar için daha iyidir buyurur. Hem dünyada yaşadırım hem ahirette yaşadırım Böyle yapmazlarsa, edepsizlik çoğalırsa buyur bak, hastalığı bu varım sizi sonra buyurur. Bu zamanda hastalık neden çoğaldı? Söyleyeyim bakayım. Hiç hasta olmayan adam yoksa bu işte bu namussuzluk. Bu kadınların böyle açılması yaptı onu. Başımıza getirdi. Cenab-ı Hak onu buyuruyor. اِنَّ اللّٰهَ خَب۪يرٌ بِمَا Ne yaptıklarınızı ben biliyorum Cenab-ı Hak. وَكُلُّ الْمُؤْمِنَاتِ يَعْضُدْنَ مِنْ اَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ Müslüman kadınlara da emret buyuruyor. Gözlerini kapatsınlar, delikanlılar böyle süzmesinler yolda gelip giderken buyuruyor. Namuslarını muhafaza etsinler. <laughs> Sonra ziynetlerini, güzellik yerlerini yabancılara göstermişler. Bilezikler, ayaktaki bir takım bilezikler var. Bunun şakırdasını işittirmesinler erkeklere buyuruyor. Ama açık olan yer var. Bak gözünle burnu açılırsa, eli görünecek olursa, ona müsaade vardır buyurur. Vel yedribne bu humurihinne alâ cüubihim. kapatsınlar. Kulaklarını, çenelerini göstermesinler buyurur. Bak sonra kabirde öyle ağlar dururlar kabirde. Oğlum başım üşür, gözüm üşür. Bazı kadınlar öldükten sonra kardeşlerini görünür. Ulan baş şalı getir, benim başımı örteyim, bilmem ne. Neden yapılır? Demek ki Allah başına azabı dur da çalışır rüyada. <laughs> Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyururlar. Ey ümmetim diyor. Yollar üzerinde oturmayın. Kadınların geçtikleri yerde, fitne yerlerde oturmayın buyurdular. Sonra sahibi kiram dedi ki ya Resulallah çare yok dediler. Orada görüşüyoruz dediler. Eğer çare yoksa hiç olmazsa yolun hakkını verin buyurur. Gelen gidene selam verin buyurur. Kadınlara gelen gidene seyredin alemin ayıplarını saymayın buyurur. <laughs> Bak Cenab-ı Celle Alâ buyurur. Ey kullarım buyurur. Bu sizin bakışınız zehirli bir oktur buyurur. Bakursuz ama kalbinizi zehirliyor buyurur. Evet. Şeytanın oklarından bir oktur buyurur. Bir insan benden korkar da bakmazsa bir kadına buyurur. Şehvet nazarından diyor. Kalbine iman lezzetini sokarım. Öyle bir ibadet lezzeti verdim ki ibadetten doyamaz, devamıyla doyamaz buyurur. Evet. <laughs> Gene Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyurur. Ey ümmetim buyuruyorlar. Günahlardan kaçının bak. Günah kalbinizi çevirir buyurur. Bir insan günah kazandığı vakit kalbi karar olur. Cami sevmiyor, Kur'an'ı sevmez, namaz sevmez. Allah'ın emrini sevmez. Ya o ne oldu? Ben böyle değildim eskiden. E kalbin karardı. Her türlü günahı kazanır. nihayet kalbini öldürür. İnsan kalben yasaya olur. Her bakışta şeytanın bir şey vardır buyurur. Hakkı var. Sana bir yere baktın mı? Mutlaka şeytan zehirler seni buyurur. <laughs> Yine Cenâb-ı Peygamber aleyhissalâtu Vesselam Efendimiz Hazretleri buyuruyorlar kıyamette her göz ağlayacak. Kabirden kalkınca hüngür hüngür ağlayacaklar korkudan. Yalnız <laughs> üç göz ağlamayacak ahirette. Birisi hangisidir? Harama bakmayan gözleri, Allah ağlatmayacak. İkincisi, Allah yolunda uykuyu terk eden, elif bakursun sonra ibadet cebur, gece kakur ibadet dur. Uykuyu bırakur ibadet çözümler. Allah bunu da ağırlatmaz buyurur. Üçüncüsü de Allah korkusundan gözünden yaş akan adam buyurur. Adam Allah'ı düşünür, müteessir olur, öyle ağlıyor diyor, vaiz de İnenin gözü kadar bir yaş akarsa insanın gözünden Allah korkusundan Allah o gözü ben şey etmem buyurur. <laughs> Neden Müslümanlar onlar? söyleyeyim bakayım. Hadi bunu kim bilir? Bazı adam hüngür hüngür ağlar. Bazı adam bir türlü ağlamış. Sebebi nedir? İnsan bir ibadet yaptığı vakit sevap evvelleri gelir, cana gelir. Anladın mı? Canda kalırsa bu adam ağlayamaz. Aşkı biraz daha artarsa bir adım daha yaklaşıyor, nefsine geliyor, zatine geliyor. E bu adam hazırlanır ağlamaya. Eğer bir adam daha aşk kalbine girdi mi ister istemez ağlayacak. Anladık mı? Sevap uzakta kalır, canda kalır, kalbe yetişemur bunun için. Bunun duası neydi bakayım? Ben size bu duayı öğrettim. Allahümme rüzukni ayniyene hatta Ya Rabbi bana öyle bir göz ver ki, iki göz ver ki musluktan su akar gibi ya Rabbi. Aksın gözyaşlarım büyüyor. Evet. Günahlarımın şerrinden beni kurtarsın buyurur. Sıkıntımı alsın. İnsan ağladığı vakit sıkıntısı gidiyor. Evet. <laughs> Hz. Ali Cenab-ı Peygamber'e sordu. Ya Resulallah bazı kadınlar önümüze geliyor. Bilmeyerek baktınız. Allah yazmak sana buyurdu. Baktın önüne çıktı, baktın yüzünü çevirdi. Ama ikinci defa bilerek baktın mı, bu da insanın kalbini zehirler buyurur. <laughs> Erkeklerin yanında kadınları, kadınların yanında kalkıp da erkekleri söylemeye müsaade yok evde. Evde aile yanında erkeklerden bahsetme. Kadın da kocasının yanında kadınlardan bahsetmesin. Anladın mı? Şeytan buralardan yol bulur sonra. Estaizu billahi inna sam'a vel basara kullu ulaike kâne anhu mesûlâ. Ey kullarım bak göz kulak hepsini soracağım sizden buyurur. Aklınızı başınızı alıyorsunuz. Böyle büyük insanın eli zina idir, Göz de zina idir, Ağzı En büyük zinayı da biliyorsunuz. Hangi el zina Kadının elini sıkarsın ha. Kadınlarla toka yapmaya kalktı. İyi müsaade yoktur. Anladık mı? El öptüğü bile gelirse uzaktan bitti işaretten. Bir insan ağzalarını haramdan muhafaza etmezse İbadetin lezzetini alamaz bu adam. Cami ısınamaz. Bir insan kırk yaşına girdiği vakit ıslah olmazsa şeytan gelir okşarmış. Anam babam feda olsun senin gibi Müslüman demiş. İstediğim gibi benim dediğime harit ediliyorsun demiş. Anladın mı? Kırk yaşına girip de ıslah olmayı şeytan anam babam feda olsun diye okşarmış. Neden okşuyor? Sebebi nedir? Ha, i̇stediğini yaptığından için. Evet, onu gavur yapacak çünkü. Evliyalardan birisine şeytan gözüne görülmüş. Demiş ki, ben sana girdiğim vakit deve gibiydim demiş. Beni serçe çevirdin şimdi demiş. Şeytanın hiç dediğini yapmaz Bir şey şeytan görülmüş. Beni öldürdün demiş, eziyetten demiş. <laughs> <laughs> Cenab-ı Hakk'ın sevgili kullarından birisinin duası var. Bak, sabah akşam bunu dua edermiş. Ya Rabbi başımıza öyle bir düşman musallat ettin ki şeytan ya Rabbi biz onu görmediğimiz yerden bizi görür kafir her vakitte diyor. Ya Rabbi rahmetinden ümidini kessin gibi bizden de ümidini kesir bu kafirin. Ya Rabbi affinden nasıl mahrum ettiysen bizden de bunu mahrum et yanımıza gelmesin. <laughs> Ya Rabbi bizden o kadar uzak yap ki bu kafir şeytan ya Rabbi. Rahmetinle ne kadar uzak yaptıysan bizden de bu kadar uzak yap. Sen her şeye kadirsin. Şeytana tesir etmiş bunu okuması. Bir önüne çıkmış. Beni biliyor musun demiş. Hayır demiş. Ben şeytanım demiş. Rica ederim bu duayı, bu okumayı kimseye öğretme Bak sen söz Rum yanına gelmem, sen eziyet yapmam. Yalnız ahaliye bunu öğretmedi. Seni kafir inad edilmiş herkese öğreteceğim demiş. Evet. <laughs> Bazı Müslümanlar maazallah imansız giderler ahirete. Müslüman yaşar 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 ahir nefesinde La ilahe illallah diyemez gavur olur gider. Şeytan çünkü taptır o kendine o vakit. Bunun sebebi nedir? <laughs> Allah'ı seven bir adamı Cenab-ı Hak yemin ediyor. Kat'iyen azametine yemin ederim. Beni seven bir kulu kat'iyen azap etmem diyor. <laughs> bu adam neden Allah'ı sevmedik de bu hale geldi? Sebebi ne? Günahları yaptığı vakit müteessir olmuyor. Anladık mı? Büyük günahları birbirine peşine yapıyoruz, söyledin mi hemen sen de... Yani ne olur gibi söyler. Bunun sebebi bu maazallah. İnsan bir günah yaptığı vakit eğer korka korka yaparsa, müteessir olursa Bak Allah bunu ufak günah yazıyor. Korktuğundan için. Bir günah yaptığı vakit ehemmiyet vermez de ne olacak derse maazallah nihayette işte ahir nefesinde kelime-i şehadeti söylemiyor. Allah cümlemizi muhafaza etsin. Birisi ki ya Resulallah benim Müslüman olduğumu neyle bileyim demiş. Demiş ya günah yaptığım vakit korkarsan müteessir olursan sevap yapınca keflenirse o vakit hakiki Müslüman olduğum belli olur. Cenab-ı Peygamber buyurur. Bir Müslüman günah yaptığı vakit sanki başın üzerinde dağ var, başıma düşecek, beni öldürecek diye böyle müteessir olur. İmanın alameti budur. Buyurur. <laughs> Gene Cenab-ı Peygamber buyurur. Hangi gün güneş çıkarsa buyurur. Güneş çıktığı vakit melaikelerden birisi bağırırmış. Ey kırk yaşına gelen Müslümanlar. Tam işte çalışacak zamandır. En akıllı olduğunuz zaman, en kuvvetli olduğunuz zaman bu demektir. Azarınız yerinde sağlam, ağrı yok, yok, çalışındırmış. Arkanın Arkadan diğer bir melaike bağırırmış, Ey elli yaşına giren Müslümanlar, evet. Artık ölümün zamanı yaklaşıyor, aklınızı başınıza alın, demiş. Üçüncü bir melaike bağırırmış, Ey altmış yaşına giren Müslümanlar, siz artık ahireti ikabı unuttunuz buyurur. Bundan fazla yaşamaya hakkınız yoktur. Anladın ki ümmeti Muhammed'in hakkı 60'e kadardır. Cenab-ı Peygamber çünkü 63 yaşında vefat etti. Her Müslüman 60'e girdi mi bitti artık. Yaşamakta hakkın yok. Onun için diller ki 60'dan 70 arası ölüm muharebesi dediler. Bak dikkat et. 70'i geçen pek Cenab-ı Peygamber 63 yaşında vefat etti. 100 kişiyi sayarsan yüzde bir tane yetmiş bulamazsın. Allah onu da yaşattığının sebebi ümit kesersinler. Çünkü ölmek lazım gelirse 60 bilmem ne de insan sonra dünya mı aptal kalır. Onun gün bazısını Allah yaşadır 70'likten ondan sonra dünyayı da mamur etsinler diyerek. <laughs> Evelem nu'ammirukum ma yetezekkeru bihi men tezekkere ve câekum unnazir. <laughs> Bak Cenab-ı Hak da buyurur. İnsanın düşünediği kadar bir zaman sizi yaşatmadın mı, 60 yaşınıza sokmadın mı buyurur. Ve peygamber vaiz gelmedi mi? Ahirette özürlerini Allah kabul etmeyecek. Allah bir adını sevdi mi? İkaz ediyor. Bak Allah bir kulunu sevdi mi? Ölmeden bir sene evvel yanına bir melaike koyuyor. O melaike daima bunu ikaz eder. Fenalık yere götürmez, iyi yere Onu öyle kollar ki <laughs> sene bakarsın ki hali adam akıllı değişiyor. Bir Müslüman haline giriyor. Neden? Sevdiğinden üçün. Ölemelerden bir zat vardı. Büyük ölemelerden birisi. Şey. Bir çiftliği var. Çiftliğinde havuzu var. Güzel odası, konağı var. Arkadaşlar toplar, orada muhabbet ederler. Kimseyle sokmazlar. Ne kendi ayarı büyük tahsilli adamları sokardı. 50 yaşına da girdi. Her tarafı iyi ama o bahçeye meftun, o çiftliğe meftun, o adamlarla konuşmuyor, bilmiş kendini oraya. Dedi ki yani Cenab-ı Hak buna bir melaike gönderdi. Melaike ağaçların altından yürür ama insan kıyafetinde. Bir de bakmıştı ki ağaçların arasından birisi hızlı hızlı geliyor, canları sıkılmış. Halbuki bekçi izinsiz almayacaktı kimse. Bu nasıl girdi diyorlar. Gelmiş adamın yanına girmiş, üzerinde heybet var melaikenin. Melaik kiramın üzerinde bir kişi var, karşındaki adamı ister istemez hürmet ettirir, <laughs> Tazim ettirir. <laughs> Sonra geldi oturdu, ev sahibi olan bu alim dedi ki, efendim bir işiniz mi var demiş. Evet var işim demiş, hem sizden söylüyor. Evet. Ne demiş? Bir adamın üzerine hak terakkülü bitti. Vereceği var, vermiyor. Ne yapalım bu adama demiş. <laughs> en nasihat edin demiş de. Ülsene hakkı demiş. Kabul etmiyor nasihat edin demiş. E, hakime şikayet edin dedi. Hakim bunu merhamet ediyor. Sevur diyerek dedi yüz buldu diye Hiç yola geldiği yok dedi. Tam elli yaşına kadar girdi. Hala aklı başına geleceği yok. Meğer kendine taşak yapıyor. Sen elli yaşa girdin, hala bu çiftliğin tadından utanmadın diyorum. Bir gün terlemeye başlamış adam. Melaike de kalkmış, gitmiş. Ona sonra demiş ki, hadi daldık gaflete artık bundan sonra burada toplanmak, bak tarafa gelmeyin demiş. ibadetimize bakalım demiş. <laughs> Cenab-ı sevdiği kulu işte böyle kollu vur. Kibar-ı vardı, 500 yüz tarihlerine göre, 600 yüz tarihlerine göre. Sehl ibn Abdullah el-Tüsteri Hazretleri. <laughs> Cenab-ı Hakk'ın sevgili kulu. Anladık mı? Vefat ettiği vakit ruhaniler baktılar ki semanın kapıları açıldı. Melaikeler öyle gelir. Cenazesinden teberrük ederler diyoruz. Evet. Bu diyor ben altı yaşımdayken diyor bu zat. Dayım vardı diyor. Kibar ahlullah'tan birisi. O gece namaz kılarken yatmazdım dedim. Tacir ederdi beni. Altı yaşında küçük. Nasıl olur da bekli oradaysın tacir namazlarında. Sonra bir gün diyor dayım bana dedi ki Ya sahil Cenab-ı Hakk'ı zikretsene böyle başı oturacağına. Dayı nasıl zikredeyim diyor. Kalbinden dedik. Diyor. Üç defa söylesen. Allah benimle beraberdir. Allah bana bakur. Allah benim yanımda hazırdır demiş çocuğu herif bu Bir gece diyor, bunu okudum diyor. <laughs> Dayı söyledim demiş, dediğini demiş. Hadi oğlum demiş, yediye çıkar bakalım demiş. Her gece yedi defa oku diyor. Gene diyor, böyle yaptım bir zaman sonra söyledim, on bire çıkar bakalım diyor. Ondan sonra on bire çıkardım diyor. Tadı kalbimde kaldı diyor. Söylüyorum ama bir lezzet türdü Cenab-ı Hak. Eee hey, neler? Alıyorum diyor. Sonra bir seneden sonra dayım dedi ki ya sahil dedi bunu iyi muhafaza et dedi. Kabre girene kadar bu dersi bırakma dedi. Sen dünyada ve ahirette sana fayda verir Sonra tadını aldıkça aldım diyor. Beni mektebe yazdılar diyor. Evet. <laughs> Söyledim bak şart koşun hocaya. Ben dersimi yaptıktan sonra beni mektepte bu duz basın. Bıraksın geleyim ibadetimi yapayım diyor. Sonra dayım bir gün dedi ki ya sahil dedi. Bir gün sana Allah azim bakarsa yanında hazır olursa dedi. Ondan sonra ayrılmazsa dedi. Bu adam günah yapabilir miydi? Hiç hayal etmez mi Allah'tan dedi. Evet dedim diyor. Sonra öyle büyüdü ki bu zamanın en büyük adımı oldu. Vefat edince diyor bütün zamanın kapıları böyle açılıp da melaikeler cenazesini ziyaret ettiğini gördük diller. Meşhur Salih ibn-i Abdullah'ın. Allah bize de pay versin bu aşkın. Subhane Rabbika Rabbil İzzet. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم اللهم لا سال الا ما جعلته سالا وانت تجعل الحزن سالا اذا شئت لا اله الا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين نسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعصمة من كل ذنب والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسه ولا حاجة هي كربا إلا قد يا ارحم الراحمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين روح النبي صلى الله عليه وسلم واصحابه وامواتنا واصحابه الكرام الفاتحه مع الصلوات الله عليه